Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar. Teşekkür ederim canım. Siz?
Ben teşekkür ederim, çok iyiyiz.
Buyurun.
Sevim Hanım'ın karşılamasını çok beğendim. Gayet güler yüzlüydü.
Merhaba, teşekkür ederim.
Çok şıksınız, takımınız çok yakışmış.
Hoş geldiniz Gülay Hanımcığım.
Sevim Hanımcığım.
Çok şıksınız.
Siz de çok şıksınız.
Teşekkürler.
Gülşen Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Kız bugün tansiyonu mansiyonu yok değil mi? İyisin.
Yok, iyiyim çok şükür.
Ha, maşallah bomba gibisin.
Çok heyecanlıydı. Bizle tokalaşırken elleri titriyordu.
Çok samimi ve içtendi.
Ben aslında o ikinci yarışması daha tecrübeli, rahat umut ediyordum ama beni yanılttı.
Bir gün daha birlikteyiz, kavuştuk.
Evet, evet.
Evet, çok şükür.
Bugün neler gelecek hepimiz merak ediyoruz. Ama önce bir Sevim Hanım'ı tanıyalım <laughs> istiyorum.
Evet.
Ben unuttum açıkçası. Üstünden geçti üç sene.
Evet, tabii ki.
Siz hiç tanımıyorsunuz.
Evet.
Evet, tanıyalım.
Şöyle Sevim Hanım kimdir, ne işle meşguldür, neler yapar?
Tabii anlatayım ee, arkadaşlar size.
Dinlemek isteriz.
Ben kırk altı yaşındayım. İki tane çocuğum var. Bir kız, bir erkek.
Allah bağışlasın.
on iki yıl falan oldu İstanbul'da yaşıyorum. Çocuklarımla beraber yaşıyorum. Ayrı bir, ayrıldım eşimden yıllar önce.
Bekar bir annesin.
Ee, bekar bir anneyim. Eğer bir kadın tek başına iki tane çocuğuna bakabiliyorsa, okutabiliyorsa, yetiştirebiliyorsa en iyi şekilde bence e, her zaman takdir edilmesi gereken bir şey. Temizlik yaptım, yemek yaptım, hasta baktım ama hiçbir zaman şu görüntümden ödün vermedim ki en son e, bir temizliğe gittiğimde e, böyle aşçı, böyle temizlikçi olmaz dedi bana.
Süper. Ayaklarımın üstündeyim diyorsun.
Burada işte e, Türkiye'nin böyle çok saygın ailelerinin birinin yanında demans hastasına baktım. Çok zorlu bir süreçti tabii ki ama çok severek baktım ve üzerine basa basa da söylüyorum. Benim çocuklarımla eşdeğer sevdiğim biri. Biraz erken evlendim aslında ben. E, <laughs> baba biraz böyle sert bir babaydı. Karşı çıkmak mümkün değil. Evlendim isteğiyle ama... E,
Sen babanın isteğiyle evlendin.
evet, yani e, yok kendi isteğimle tabii ki değil.
Kendi istediğinden değil.
E, hayallerim vardı, umutlarım vardı. İnanın ben erkeklerden korkuyorum. Hiç evlenmeyi düşünmedim. <laughs> Kadının beynini, kadının kalbini gören zihniyetler olmadığını düşünüyorum. Dolayısıyla bana layık kimseyi de açıkçası görmüyorum. Aa, tabii, tabii.
Kahvelerimizi alalım, buna öyle devam edelim.
E, nasıl isterseniz kahvenizi siz efendim,
Sade.
Orta lütfen.
sizler. Ama güven benim, dürüstlük kesinlikle kırmızı çizgim. Bir yalan bende her şeyi silebilir.
Ama ne kadar güzel bak, demans hastası
Çok zor, evet.
Evet.
bakmış ya, ona bir şeyler katmış yani, hayatını değiştirmiş.
Helal olsun. Demans hastası kimmiş?
Ders çıkarmış ondan.
Şey, e, bakıcı olarak çalışmış.
He, he, tamam.
Hani bir yakını ya da bir akrabası değil, temizlik işi yapmış, hasta bakıcılığı yapmış.
Tamam.
Özgüvenli bir kadın. Ayakları üzerinde gayet iyi durmuş.
Çok heyecanlıyım ama enerjim o tavan.
Temizliğe gittiğinizi söyledikten sonra Gülşen Hanım'ın yüzünü gördünüz mü?
Evet, yani gidilebilir. Ekmeğini kazandıktan sonra nasıl değil mi? O beni ilgilendirmez ama e, dış görünüşte işte insanlar yargılıyor. Ama olsun, hiç önemli değil. Beni düşürmez o.
Bunlar ön yargı. Siz de ön yargıyı kırdınız.
Bir tanıyın ondan sonra değil mi? İşte dış görünüş her zaman yanıltabiliyor insanı.
Ama el lezzetim yanıltmaz diyorsunuz.
Ay, el lezzetim yanıltabilir mi? Mümkün değil.
İnanılmaz derecede takdir ettim. Bir kadın isterse başarır.
Bizler gibi olan, yetişen insan tamam ben buradan da kalkarım diyor, daha güçlü oluyor.
Ayaklarının üstünde duran kadın.
Ha, aynen.
Zamanında hamurumuz sert yoğruluyor.
Koymuyor bize yani.
Hiç Çöküş e, şey yapmıyor,
Ha, yaşamıyoruz.
Bir de an- annelik ruhu olunca çocuklarımız için, yani
yaşamıyoruz yani. Evet.
Aynen.
çocukların kendi tercihi değildi dünyaya gelmek. Onları biz getirdik.
Tabii ki bakacağız.
İşte annelik söz konusu olunca kimse
Evet. Aynen. Yani
Akan sular
gurur ya da
çocuk için aynen.
duruyor.
başka bir şey yapmıyor.
Bütün şeyler öne geçiyor.
Kesinlikle.
Aynen.
İnanılmaz derecede heyecan var üzerinde. Çok gergin.
Heyecanla yenileceğini düşünüyorum.
Evet Sevim Hanım sunumlarına.
Anne olmak değerli bir şey.
Çok güzel bir şey.
Allah sağlıklarını versin hepsini.
Çok güzel bir şey.
Zaten beni mutlu eden tek şey o. Yani evlenmeseydim ama Doğan'ım yine de olsaydı yani. O şekilde benim için.
Alelacele konulmuş gibiydi. Sanki evdeyiz de hemen arkadaşımız gelmiş gibiydi.
Şimdi kötü evlilik yapan kadınlar da şunu söylüyor. Ya, en büyük karım çocuğum. İyi ki doğmuş. En azından bir çocuğum var.
Kesinlikle.
Evet,
Kesinlikle
Onun için
yanında
Kadir Bey.
yaşıyorum.
arkadaş onlar senin.
Kesinlikle.
Her şeyin.
O benim her şeyim. Yani doktorum, öğretmenim, her şeyim o benim Doğan'ım.
Maşallah.
Kahve sunumu çok güzeldi. Beğendim her şeyiyle.
Sevim Hanım dediniz ya az önce hani bu evlilik benim isteğimle değil babamın isteğiyle oldu.
Evet.
Babana karşı gelemediğin için.
<laughs> Evet Kadir Bey.
Kaç yaşındaydın?
Ee, valla ben çok erken evlendim Kadir Bey. Yani düşün mesela on sekiz yaşında iki tane çocuğum oldu. Çocuklarla hmm. beraber büyüdük. Aslında şunu da söylemek istiyorum. Yani üzerine basa basa. Şimdi belki ben bir pişmansam babam on bin defa daha pişmandır. E, zamanla önce çok kızıyorsunuz.
Ama hayatın bitiyor.
Çok kızıyor. Ben çok kızdım mesela babama.
Peki Sevim abla babanı affedebildin mi?
Ettim.
İçinden ettin mi?
Tabii ki, tabii ki.
Böyle hikayeleri dinlediğim zaman Allah rahmet eylesin. Annem de babam da başımda gezdirsem haklarını ödeyemem. Bir taneler.
E, pişmanlıklar e, ne gençliği geri getirebiliyor ne başka.
Kesinlikle
Ama
Gerçekten
geriye dönüş olmuyor.
e, yine de diyorum ki benim babam başımın tacı.
gelmiyor kesinlikle.
E,
O da pişman
Atlatası onu.
affetmek tabii ki.
ama. Yani söyledin ya ben bilsem o bin pişman.
Aa, tabii ki.
Yani
Peki sen babana bunu nasıl ifade ettin? Yani kaç sene sonra nasıl oldu da babana içini döktün, nasıl affettin?
Ay çok, e, şu anda zaten bizi arayınca mesela ablamla ben işte dertleşiyoruz der. O dertleşir bizimle, biz onunla. Ama hep der yani ben ona söylüyorum tabii ki açık açık söylüyorum incitmeden, kırmadan böyle olmamalıydı diyorum.
Ee, Sevim Hanım'ın yerinde olsaydım affetmezdim. Ama şuradan ağrı da kapıma geldiği zaman elbette başımın üstünde yeri var.
Bir de ben İstanbul'da tek başıma yaşayan çocuklarım küçük. Şimdi girdiğiniz ortamda hemen böyle bir ön yargı vardır size.
Kadınlar tarafından mı erkekler tarafından mı?
Potansiyel erkekler tabii ki kadınlar da öyle. Kadın kadının kurdu olmamalı aslında. Ama bence şu anda kadın kadının gerçekten kurdu.
Evet.
İstediğim benim, ben bazen e, inanın kendimle gurur duyuyorum. Çünkü e, iki tane çocuğu okut ve çok iyi yetişmiş çocuklarım var benim.
hiç kolay değil ya gerçekten.
E, bence böyle ön
Helal olsun sana.
Maşallah.
yargıyla bakılmaması lazım.
Hayır ön yargı niye? Onu anlamadım şimdi. Sen boşanmış bir kadınsın.
E, Kadir Bey, siz genç bir kadınsınız. E, kendinize baktığınızda biraz böyle fazla makyaj yaptığınızda e, vardır bunun hayatında biri mesela.
Evet.
Şey diyorlar Kadir Bey,
Hemen
Hmm.
Yakıştırmalar çok
yakıştır.
neden boşandı acaba? Ne yaptı da boşandı
Ya
İstenmeyen bir topluma hiç girdiniz mi?
acaba?
Aa, bir de şükürler olsun ama benim e, biraz hiç öyle olmadı.
Aynen öyle yaklaşılıyor.
Herkes beni de çok iyi tanıyordu. Komşuluk ilişkilerine çok değer veriyorum. İstanbul pek bu şartlara uygun olmasa da yine de ben seviyorum.
şimdi erkekler tamam belki o tarafa yönelebilir.
Öyle demeyin lütfen.
Biz kadının düşmanı da kadın ama gerçekten.
İrade diye bir şey vardır. Yani e, zorla kimse kimseyi e, birlikteliğe zorlamıyor.
Ya e, şimdi irade diye bir şey var ama iradeye sahip çıkmak önemli.
Vallahi
Çıkmadıktan
İşte ha,
herkes kendi
sonra
erkeğin de öyle.
kendinden mesuldür.
Değil
Eşin oldu ki seni aldattı.
evet.
Sen eşini suçlamak yerine Karşıdaki kadını mı gidip arar bulursun?
Ve iki tarafı da yaptım da yaparım.
Peki yaptı mı böyle bir şey abi hiç?
Ya tabii ki oldu.
Ha, bu kadar.
Yara büyük. Kötü günler yaşadım ama bugünüme çok şükür çocuklarımla mutluyum. Çocuklarıma yaşatmadım o kötü günleri.
Sevim Hanım dedi ya, babamı affettim ama çocukların falan olduktan sonra yani uzun bir süre geçmiş.
Hı hı.
Tabii ki babasıyla iletişim hiç kopmamış ama sonuçta akşam yatağa yattığınızda bu kafanızdan neler geçiyor neler. Şimdi Gülşen abla böyle bir şey olsaydı, baban seni istemediğin biriyle evlendirseydi babanı affedebilir miydin, affeder miydin?
Evet.
Dedin ya giden gidiyor.
Affeder. Tabii affederdim. Çünkü baba, can. Ama biz, ben mesela hiç babamla konuşamam. Hiç öyle bir şeyimiz yok. Yani beni belki on sene geçse telefonum hiç babam tarafından çalmaz, aranmaz.
Niye?
Bilmem bizim yani hani başımızı hiç okşamamıştır babamız.
Eski insanlar birazcık kızlarına karşı sevgilerini göstermekte çekinirler. Herhalde ondandır. Yoksa insan evladını sevmez mi?
Çok severiz babamızı, çok severim babamı, canımı veririm uğruna ama hiçbir her zaman da ben ararım babacığım ya bir kere de sen ara da şu telefonum senin tarafından aransın derim.
Beni hep babam arar.
Gülşen Hanım'a çok üzüldüm. Gerçekten çok iyi niyetli bir bayan.
Evet Sevim Hanım.
Hı.
Ben menünüzü merak ediyorum. Yemekteki marifetinizi merak ediyorum.
Aynen, biz de merak ediyoruz.
Bu kadar zorlu yollardan geçen bir kadın. Bakalım burayı da geçebilecek mi?
Bir de bakalım deneyimi var.
Ben aslında çok güzel, tam kış mevsimine uygun, çok hamarat yani diyebilecekleri bir menü hazırladım.
Şöyle karşına kameraya say bakalım. Buyurun efendim.
Ee, benim menüm kış çorbası, e, sebzeli gerdan çorbası. Ondan sonra pazılı bir böreğim var, yanında e, salatalıklı bir mezem var. Yoğurtlu, mayonezli falan.
Bunların bir ismi yok mu? Bir isim olarak.
Salatalık mezesi diye.
Salatalık mezesi.
Evet, ana yemeğim e, tavuk dolgum var, bol sebzeli, patates püresi eşliğinde, e, tatlım olarak da sütlü Nuriyem var.
Sevim Hanım da iyi bir planlama yaparsa yetiştireceğini düşünüyorum. Çünkü onun da el açması var. Hamur yoğuracak.
İnşallah başaracak, başaracağından da eminim.
Elleri titriyor. Nasıl hamur açacak bilemiyorum.
Hadi bakalım.
Konuşurken böyle bir ellerinizde hafif bir...
Şimdiden ellerinize sağlık,
Evet.
<laughs> Teşekkürler.
başarılar diliyoruz.
Size kolay gelsin.
İnşallah masanızla, sunumunuzla iddianızın altını doldurursunuz.
Çok teşekkür ederim. İnşallah. İnşallah.
Peki.
Bakalım.
Evet sevgili seyirciler, kahvelerimizi içtiğimize göre hanımları uğurlayalım.
Bekliyoruz.
Ardından temizlikle yine karşınızda olacağız.
Ben aslında Filiz Hanım'dan korkuyordum.
Dün Filiz Hanım bizim yanımızda oturamadı ki.
Şimdi ben Gülay Hanım'dan korkuyorum.
Sevim Hanım'ın yapacağını zannediyorum. İddialı olduğunu düşünüyorum.
Çünkü Gülay Hanım şimdi kendisi eleştiriyor, eleştiriyor ama karşı eleştiriyi asla kaldıramıyor.
Hiçbir şey yapmadan ben niye eleştiriye açık olmayayım ki?
Ama Gülay Hanımcığım çok üzgünüm. Bugün beni çok eleştiremeyecek.
Sevim Hanım'ın tecrübesine dayanarak ben karşımda böyle çok bugün hırslı, böyle kendine daha güvenen, şöyle oturuşuyla beni korkutabilecek birini bekliyordum ama yanıldım.
Filiz Hanım dolu dolu gelecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.